Kanserin yüzden fazla türü var. Tedavi edilmezse ciddi rahatsızlıklara, hatta ölüme neden olabiliyor. Kanserde erken tanı önemli. Türkiye'de Türk Kanser Kontrol Programı kapsamında özellikle meme, rahim ağzı ve bağırsak kanserleri için ücretsiz tarama hizmeti veriliyor ve belirli aralıklarla taramalar yapılıyor. Suriyeli nüfusun kansere bağlı hastalık ve ölüm oranlarının azaltılması için Türk nüfusa verilen tüm bu hizmetler aynı şekilde geçici koruma altındaki Suriyeli nüfusa da sunuluyor. Ketemlerde ve SIHHAT Projesi tarafından desteklenen gezici kanser tarama araçlarında tarama hizmetleri ücretsiz olarak veriliyor. Unutmayın, sağlıklı yaşam tarzını benimsemek kanser görülme olasılığını azaltır. Doğru yerden iyi hizmet. Çünkü sağlığınız bizim için değerli. Daha fazla bilgi ve destek için size en yakın göçmen sağlığı merkezine gelin.